Herkese selamlar öncelikle bugün sizlerle sonoyuncu Time'da dört yüz elli yedi levellik büyü basacağız. Şöyle itemlerimiz hazır. Yani anca dört yüz elli ile toparlayabildim, yani bayağı da A F K durdum yani burada. otuz dört guardımız var, normalde her gün en az bir, bir guard kasardık, bu aralar biraz aksattık falan. Şurada ana hesabım var, S Y'yi çektim bugün. Ana hesabı X P gelmesini or-, oraya attım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp videoya yorum yazmayı unutmayın, bunlar çok önemli şeyler. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Chest'imize gelelim, şuradan biraz time set çekelim. Şuradan bayağı bir kazma ver abi. Fazla oldu. Sonra atalım. Sonra bir lapis falan lazım. Onu ben nereye atmıştım lan? Tam öbür hesapta unutmuşum. Aldım hemen onları da. Hemen şöyle başlayabiliriz artık. Önce şöyle bir güzel bir envanter düzeni yapmam lazım. Şunu da şu şekilde ayırıyoruz. Böyle yaptık mı güzel oldu. Şimdi sadece kazma ve set basacağım. Şöyle setleri görebilirsiniz. Hepsi yetmeyeceğini biliyorum. Fazladan koydum. Çünkü ben gene X P kasar bir şeyler yaparım. Şu şekilde yapalım. Şu duracak, bu da bu duracak, bu da böyle olacak. Ve hazır. Ben bu şekilde büyü basıyorum. Şimdi başlayalım büyü basmaya. Buraya geldi bu su çiftçide bu soğanla biriktiriyorum. Çiftçide az bir şey olmuş. Bakalım on k şey falan filan işte. Bunları bayağı biriktireceğim. Sonra bir videoda ve ilkten koruma dört geldi abi, çok iyi. Basacağım direkt. Bastım, kırılmazlık vermedi. Bu kötü oldu. İşte ben bir kask daha çekiyorum. Kırılmazlık üç, koruma üç. Gelse daha gelmiyor diye duymuştum. Ve bence gelmiyor. Ben niye baktıysam. Bakalım verimlilik dört veriyor. Basabilirim aslında. Buna ne verir dikenler. Ben hep düz servet, düz servetle kazma var. O yüzden bunu basacağım. Ve verimlilik dört, kırılmazlık üç verdi. Dursun, sıkıntı yok. Koruma üç verdi. Hemen kazmaya bakıyoruz. Verimlilik üç verdi. Güç üç. Şu şekilde büyümüzü değiştirelim. Koruma üç yine mi? Koruma dört verdi yine. Başka bir şey C P'ye veriyor. Buna veriyor, buna vermiyor. Pantı basalım. Pant basasım geldi nedense. Bastım ve buna da vermedi. Normalde hep koruma şeyi çıkar. Koruma diyorum, pardon, kırmızılık çıkar. Şimdi hiç çıkmıyor. Şunları da gelmişler şöyle koyalım bari. Koruma dört ver. Oğlum hızlı veriyor ya koruma dört. Bir kask daha basalım o zaman hemen. Bas, kırmızılık ver ya. Heh, adamsın. Şöyle koyduk. Bir kask ver. Kaskları bitirdik neredeyse. <laughs> Bir tane kask kaldı sayayım tabi. Diğerler daha dolu. Onlara bu ihtimal şimdi X P yetmeyecek gibi. Ayarlarım ben onları videodan sonra falan. Şöyle koruma dört veriyor hemen. Bastım. Kırmızı verirsin. Verdi. Şunu da şöyle koyduk. Şunu aldık. Evet, devam edelim hemen. Koruma dört ver, veriyor. Tamam, buna basacağım direkt. Kaskları bitirelim. Ve kırmızı güç verdi. Solungaç da verdi. <laughs> Ekstradan. Şey nerede ha? Şöyle koyduk. Kask kalmadı da. Diğer kask alalım o zaman. Başladık. Ateş koruması. Koruma üç geldi direkt. Kazmaya bakalım. Verimlilik. Kitaba ne veriyorsun? Güç dört direkt yenileyelim. Lan kitap gitti. Solungaç üç. Hasar koruması. Koruma üç. Kazmaya servet ver be. Servet üç verse direkt basacağım. Servet ikide de basıyorum aslında. Bu arada şöyle bir taktik vereyim kitapta, şey şuraya bakın her zaman. Buraya ipeksi verebiliyor. Kırmızı güç verebiliyor. Kazmada da şu servet iki verebiliyor. Buna dikkat edin yani. Şurası ortaya geçelim. Koruma dört verdi diye kaska. Bunlara bir şey verecek mi? Veriyor, tamam. O bot basacağım çünkü bot hiç yok elimizde. Derin koşu da verirsin ya. Vermedi.
Şunu şöyle koyalım, bunu alalım. Siz de bu şekilde şey basabilirsiniz bu taktikle. Cidden böyle çok rahat oluyor X P basmak. Kırmızı güç kitabı yapalım. Keskinlik dört. Basayım mı? Basayım ya. Kaç para ettiğini bilmiyorum ama bastım öylesine. Büyüleri yenileyelim. Buna da. Heh, güzel, buna basacağım. Ya alışkanlık olmuş, ben otuzlar olmayı bekliyordum. iki yüzler olduğuna haberim yok. Ve mükemmel şey verdi ya. Mükemmel bot verdi, çok güzel. Bu arada bunları biriktirip sat-, satma videosu da yapabilirim. Yani ne bileyim böyle bir on titanyum set, otuz kırk lira set falan yapıp videosunu çekebilirim yani, satma videosunu. Sadece böyle şey satarken falan kayıt koyarım. Sarar bence. Siz de bir düşüncelerinizi yazın. Onun dışında dediğim gibi çifte boss falan biriktiriyorum. Bu arada şunları biriktiriyorum sadece, bunları satıyorum yani dolunca boşa ş-, şey yapmasın diye, farm çalışmasın diye. Bir de şunu satıyorum, şu ikisini falan satıyorum. Bunları şey yapacağım. Bunları çift şey patlatma videosunda en az bir on K kirpi düşünüyorum. on K kirpi de mis, yani mis değil de yani güzel bir patlatma videosu olabilir, çift patlatma videosu. on K kirpide bir elli yüz K olur galiba çiğ balık, emin değilim. Abartmış da olabilirim, yirmi K ben, bence olur belki de. Ve <laughs> oyundan attı. Çok iyi abi. Az önce oyundan falan attı, biraz işler karıştı. İşte bir basmaya devam edebiliriz. Hemen şöyle gelelim. Servis üç, tamam, bunu basacağım. Bu arada seksen bir claim farmları nasıl tek A F K'ya tam verim çalıştığını öğrenmek istiyorsanız bir önceki videoma bakabilirsiniz, detaylı bir şekilde anlattım. Onun dışında bugün karneler alındı. Ben bu ne zaman atarım bilmiyorum fakat bugün on yedi Haziran'a karneler alındı. Karneniz nasıl geldi onu da bir yorumlara yazabilirsiniz. Ben iki dönemde altmış sekiz ortalamayla geçtim. Şey yani iki, iki puanla ka-, kaçırdım iki dönemde teşekkürü. Ve yüz kırk X P kaldı, yüz otuz dokuza düştü hatta. Bitiyor. Koruma dört verdi. Buna da koruma dört. Tamam, C P'ye basacağım. Dikenler verme. Ya. Dikenler verdi. Neyse, yapacak bir şey yok, bunu artık fiyatını düşürüp satacağız. Gelelim şöyle bakalım. Koruma dört verdi en başta, çok güzel. Dikenler iki. Koruma dört. Koruma dört mü? Değil. Pantolon basalım. Hızlı hızlı bastık ya direkt. Hiç şey yapmadı vallahi. Bekletmedi yani, oyalamadı. Ve hemen şuradan yavaş yavaş D S'e dönüşüyoruz. Abi tüm X P'yi bitirmesek mi acaba? Bir dakika. Evet, tüm X P'yi bitirmeyelim. Sonra şu şekilde üstü bir dursun. Şimdi bizim kitaplarımızın olduğu yer. Buradan tüm kırmızılıkları çekeceğim. Kırmızılık üç. Derin koşusu var yok galiba. Ha, var var, güzel güzel. Bir tane daha var hatta ama onu kullanmaya gerek yok galiba. Şuradan kırmızılık iki alalım. Bir tane daha kırmızılık iki alalım. Bunları birleştiririz. Ben kırmızılık iki görünce basıyorum ya. Şimdi bunların bir taktiği var, hemen taktiğini söyleyeceğim. Bunları tık tak bir kitaba çevirebiliyoruz çok kolay bir şekilde. Şöyle önce bunları bak yaptık, şu an tag iki. Yani birleştirsek şeyin şeyin boz, setin bozması çok gidecek. Fakat bunu engellemenin bir yolu var. Hemen bir span çekiyoruz. Geldik hemen burada. Ben bir şey şu satmak istemiyorum. Bu el açılmıyor mu? Ha bir dakika, tamam, bu A F K hesap, pardon. Şunu şöyle atayım. Bu kalsın, buna gerek yok. Şimdi bunları tüccar ekle. Şöyle koyduk. Sonra bunları tüccardan geri çektiğimizde gördüğünüz gibi tag bir kitap oldu. Bunlar sadece şey görüntü olarak değil, ben denemiştim bunları. İşe yarıyor yani, bozulma olarak etkiliyor cidden. Şu an sıfır kırmızı güç şu an bu kitaplar. Geldik hemen şöyle set parçalarımızı alalım. Şunu alalım, derin koşu basacağız. Bunu ver abi. Bunu da ver. Şunu da alalım.
Hemen şöyle başlayalım. Bu ne? Koruma dört istiyor. Hemen bastık. Buna da koruma dört, kırmızı güç pardon. Buna bastık. Şuna bir kırmızı eksik almışız. Bir dakika. Ha, şurada var bir tane kırmızı gücümüz. Şunu koyduk. Bunu da koyduk. Güzel. Şuna da bunu bastık mı? Tamam. Ver. Heh. Şöyle gelelim. Şöyle şöyle, bu böyle, bu da böyle. Bir C P daha bassak şey olur. elli yedi X P'miz var hemen. Hemen hemen bir şey daha basarız bence. elli dokuz altmış altı diyelim. Az önceki bir şey yapalım şöyle, tamam. Patlama koruması, koruma üç. Tamam, direkt kazmaya bakalım. Koruma dört çok güzel. Buna neye bakıyorsun? Heh, bota da gelmiş. Bota mı bassak ya, bilemedim. Dedim C P basalım çünkü bir set daha tamamlanıyor. Dikenler verme, kırmızılık vermezsen de olur. Heh tamam. Dikenler de vermedi, kırmızılık da verdi. yirmi yedi X P'miz kaldı. Bitti yani, X P kısacası bitti. Daha veriyor mu bir şey? Ben basayım mı videodan sonra? Daha bir şey vermiyor galiba. Aynen. Ö, ah şunu basarım bu arada. Tamam. Şurada bir yerde dursun. Siz böyle kırmızı kırmızı birleri değerlendirin bu arada. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hemen şöyle bir şey çıkarttıklarımıza bakalım. D S hiç basamadık. Ha, demiştim basamayız diye, ben bunları sonradan basarım diye almıştım zaten. Şunları şöyle yerine geri koyalım bence. Dediğim gibi D S'de sonra basacağım. Bunları da ayarlarım ben. Bunları tutacağım elimde bir süre. Şey, bunları şey yapabilirim. Mesela on tane set, yirmi otuz D set yaparım. Sonra toplu bir şekilde satarım belki. Öyle yapabilirim isterseniz, video içeriği olur. Neyse, görüşmek üzere.